Ankara'da eski bakanlardan Abdüllatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener, evinde rehin aldığı anneannesi Leyla Çetiner'i silahla vurarak öldürmesine ilişkin dava görülmeye devam edildi. Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya eski bakanlardan Abdüllatif Şener'in oğlu tutuklu sanık Bedirhan Şener'le taraf avukatları katıldı. Mahkeme Başkanı Şener hakkında 4. Adli Tıp İhtisas Kurulu raporunun henüz dava dosyasına gelmediğini söyledi. Söz alan Cumhuriyet Savcısı olayda somut delillerin olduğunu söyleyerek Şener'in tutukluluk halinin devamına karar verilmesini talep etti. Avukat beyanlarının ardından söz verilen sanık Şener, "Bir diyeceğim yoktur" dedi. Ara kararını açıklayan mahkeme başkanı Şener'in akıl sağlığı için 4. İhtisas Kurulu'nda dava dosyasına gelecek olan raporun beklenilmesine hükmederek Şener'in tutukluluk haline karar verdi. Duruşma 25 Ocak 2025'e ertelendi.